Şöyle burayı da kıralım. Kar topu geliyor hep. Demirden yapacağım ya. Altın hızlı kırıyor ama hiçbir şey vermiyor. Şöyle. Tamam, yine bir şey geldi. Kemik tozu. Ha, şu kemiği de şey yapalım. Kemik tozu yapalım. Şeyimizi büyütelim. Şöyle gelelim. 8 tane verdi. Şöyle büyüttüm. Bunu da büyütelim. Hop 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 hop. Büyüttüm. Tamam. Şimdi bunu kıralım şöyle. Kırdım. Geri ekelim şöyle. Hop ektim. Bu da büyümüş. Bunu da kıralım. Hop aldım. O da büyüyor. Şimdi bunu böyle koyduk. Sandık. Sandığı buraya koyabilirim. Gizli bir sandık yapalım. Burada bence güzel durabilir sandık. Buğdayı koyacağım. Yumurta dursun. Çiğ tavuk eti pişiririm. Buğday da burada dursun. Diyorut da koyalım. Şu yumurtayı kıralım. İnşallah bir tane tavuk gelir. Tık. Gelmedi. Maalesef. Şöyle kırdık bunu da. Toprak geldi. Yavaşlık oku gerek yok bence ya. Yine sandığa koyayım ben de. Koydum. Şimdi. Aa, kaçıl kaçıl, ben ne kıracağım? Kaçıl. Ne çık kaçıl. Heh, tamam kaçıldı. Şöyle kıralım. Hop. Bunu koyalım. Şimdi şunu şöyle yapalım. Çapayı zaten çok kullanmıyorum. Demir kazmayla bunu kırmamıza gerek yok. Böyle yapalım. Tamam. Altınla kırıyorum. Hop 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 hop. Çok hızlı veriyor. Güzel. Aa, kurtçuk geldi. Güzel güzel. İki tane kurtçuk var. Kaçıl ama kaçıl. Heh, şöyle. Bunu da kıralım. Şey verdi. Toprak iyidir. Tamam. Baya toprak verdi. Güzel. Tamam. Şimdi bunu kıralım. Anam. Anam. Ne oluyor? Ne oluyor? Allah. Arkadaşlar bu ne? Hayır hayır hayır. Gidin gidin. Gidin. Ha, Allah Allah. Şunu da atın. Kurtçuk. Heh, atın. Aa, ne yaptı arkadaşlar ya? Ölüyordum. Toprakla mı koysam? Taşla mı koysam? Aa, granit var zaten, 6 tane granit. Granitle koyalım bence. Şöyle. Yerde belli olur bence yani. Şöyle granit koydum. Andezit var. Andeziti buraya koydum. Başka ne var? Başka toprak koyacağız artık buraya da. Başka bir ürünüm kalmadı. Şimdi demir cevherlerimizi ısıtalım. Tamam, bayağı demirimiz oldu. Demir kazma yaparım zaten. Benim altın kazmam nereye gitti? Aa, altın kazmamı aldılar. Altın kazmam yok.
Vay arkadaş. Galiba onlar aldı. Yoksa gitmezdi benim. Yorumlarda yazın arkadaşlar. Niye benim altın kazmam gitti? Şöyle koydum. Allah yine geldi ya. Çok geliyor bunlar. Kaç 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 kaç. Yavaşlık koku veriyor zaten. Tamam. Başka ne var mı? Başka var. Şöyle hop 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 hop. Git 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 git. Hop hop hop. Ha, attım arkadaşlar. Bunu kırabileceğim mi? Kırdım. Tamam. Şu toprakla kıralım. Bence genişletebiliriz. Kaç tane toprağımız oldu? 27 tane toprağımız oldu. Güzel. Yani şöyle koyalım. Hop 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 hop. Koydum. Buraya da koydum. Tamam. Şimdi buradan çit çekeceğim. İşte aldım. Yani çiti zaten fazla fazla yapmışım. Bu kadar fazla yapmama da gerek yokmuş. Şöyle koyuncuklar. Yemek yiyelim. Büfteğim vardı bir tane. Büfteği yiyeceğim. Şöyle. Am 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 am. Oh vallahi çok güzel ya. Şöyle inekçik inekçik. Gel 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 gel. Şöyle gir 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 şuraya gir. Gir gel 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 gel. Sana yer yaptım bak. Gir. Hadi. Tamam. Girdi bir tane inekçik. Tamam, burada kal. Ha, şöyle biraz gir. Tamam. Yine ben buraya toprak koyayım da çıkmasın. Bunu da götürelim. Bak diğer inekçik orada bak. Hadi hadi hadi. Şöyle git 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 git. Koş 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 koş. Şunu hemen kıralım hemen. Toprak tamam gel. Sen çıkma, sen çıkma. Sen çıkma lan. Sen niye çıktın? Ya bu böyle olmayacak. İp yok mu ip? İpi nasıl yapabilirim? İp yok galiba. Burada mı? Yok. Ben ip istiyorum, ip. İp çıkmadı. Allah Allah. Ben nasıl yapacağım? Ha. Bunlar gösteriliyor. Allah Allah. Tamam. Benim çalışma masam da gitmiş. Çalışma masası yapacağım. Nasıl yapacağım ama şeyim vardı bir sürü. Ha, bundan olur. Şöyle alalım. 22 tane top koydum. Şöyle koyalım buraya. Heh, bu gösteriyor. Şimdi benim ip lazım, ip. İp yazdığımda çıkar mı? Yazmadı. Allah Allah, çıkmıyor. Nasıl bulacağım? İp yapamıyor muyum ben şimdi? Ne güzelmiş ya. Kazmaya bakın arkadaşlar, çok hızlı. Ben bu kazmayı kullanırım. Ama bir şey basıyor bana ya. Baksanıza baloncuklar çıkıyor. Anlamadım ne basıyor diye. Şöyle kıralım. Tavanı da alalım arkadaşlar. Bu çatıyı evin çatısını yaparım. Merdivenlerle yapmış. Allah güzel olmuş. Şöyle kırdık. Hop hop hop.
Bunları alabiliyoruz mu? Daha yerimiz var. Alabiliyormuşuz. Şöyle tamam. Şu üstte de çıkalım şöyle. Hop hop hop. Bunlar Allah. Aha, evin çatı katı böyle mi? Vallahi güzel. Beğendim. Şöyle kıralım. Hop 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 kırdım. Aa, bunu da kıralım. Hop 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 hop. Allah arkadaşlar evi yıktım ya. Ama bu kadar yeter mi? Yetmez ya, yetmez. Benim evim çok büyük olacak arkadaşlar. Köyde birinci sıra olacak arkadaşlar. Yani Mahmutlar bir bakacak. Bu ev nasıl diyecek. Ya tabii. En iyi ev benim olsun. Evet kırıyorum. Hop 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 hop. Yeter bence ya. Çok kırdık bence. Ya yetmezse gelirim bence, alırım. Zaten buralara bile gelmiş almamışız. Şöyle şunu da kıralım da iki tane. Tamam. Şimdi gidelim arkadaşlar, şöyle kaktüs kıralım mı? Kaktüs kıralım bence. Bir de kaktüs alalım şöyle hop. Kırdım. Tamam, 3 tane verdi. Tavşancık da zıplıyor. Şu koyun etini pişirsek çok güzel olur. 9 tane var, bence çok iyi. 9 tane bulmuşuz. Şöyle. Bakın arkadaşlar, evinde deniz manzaralı. Yani denizi görmem lazım. Şöyle gelelim. 52 tane cam yapmışız. Ama bu kadar odunun var mıydı ki? Allah Allah. Ama bir sürü blok koymuştum. Tavuk mu pişirsem koyun mu? Koyun pişsin ya. Şöyle şimdi şu bloktan yapacağım. Taş tuğla mı? Aynen taş tuğladan yapacağım üstünü. Böyle çıkacağım. Hop, üçüncü şey oluyor arkadaşlar bu. 3 blok oluyor. Bir blok daha çıkmamız lazım. Hadi 2 blok daha çıkalım. Ferah olsun hep. Yani kumdan ev yapıyorum ve taş koyuyorum. Kum ezilmiyor. Nasıl oluyorsa ben anlayamadım yani. Minecraft çok arkadaşlar çok karışık. Ben anlayamıyorum. Burayı kapı yaparım. Şöyle yaptım. Bunun üstünü de neyle geçelim? Bunları böyle çevirebiliyoruz mu? Bunu nasıl çevirebiliyorduk ki? Şöyle kumları nasıl çevirebiliyoruz? Böyle mi çevirebiliyorduk? Ne bu? Başka bir şey verdi. Bunun ortasını alırsam bu da değil. Allah Allah, blok nasıl yapıyoruz ki? Bunu ısıtınca cam oluyor. Isıtmamamız da gerekiyor. Aa, kitapçık varmış zaten burada. Şu blok, kum taşı. Kum taşı mıydı? Aynen kum taşı, bakalım. Ha, 4 tane yapıyormuşuz, anladım. Tamam, kum taşını yaptık. Şöyle E'ye basalım. Ya 60 tane buraya, 55 tane de buraya koyalım. 12 tane de buraya koyalım. Bunu nasıl bölüyoruz ya? Bölemedim. Heh, böyle bölüyoruz. Tamam. Şimdi aldım. Bunu da bölelim. Dur, bölemedim. Nasıl bölüyordum? Arkadaşlar bölemedim. Koyalım. Nasıl böleceğim?
Kum mu? Az önce nasıl böldüm ki? Ha, böyle böldüm, tamam. Şimdi böyle yaptım. 3 tane kaldı. Şöyle yaptık mı? Bir tane daha çıkar. Şöyle 2 tane ve çıkmadı, tamam. 32 tane kum taşı oldu. Şöyle hemen kum taşını da koyalım. Yine bir blok koymamız lazım. Şöyle koyalım. Bir tane daha koyalım. Bir tane daha koyalım. Zıplayalım şöyle. Şimdi şöyle bir dekorasyon veriyorum. İnşallah 30 tane yeter. Hop hop hop. Buraya da kaktüs dikeceğim. Niye kaktüs dikiyorum ben de bilmiyorum yani. Burada kaktüs olur mu? Olmaz. Ama buradan nasıl geçeceğim? Şöyle koyalım. Hop zıplayalım. Aman Allah, kaktüsü değersem arkadaşlar canım çok yanar. Ama ben çok bunu koydum da buraya cam yapmamız lazım arkadaşlar. Camı nereye yapacağım ki? Tavanı cam tavan yapabilirim. Yani gökyüzünü falan izleriz ya da yok ya, o kırdığımız tapınaktaki yok. Bu Mahmut'un evi vardı ya arkadaşlar, kırdık bu tuğlaları aldık. İşte onun şeyinle yapabilirim. Çatısı gibi yapabilirim. Biraz daha kum kırmamız lazım. Hemen küreğim şurada. Burayı kıralım bence. Burayı düzleyelim ya. Evin önü açılsın bence. Hop kıralım. Tamam. Hop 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 hop. Vallahi çok güzel olacak. Şöyle yeter mi? Kaç tane? 28 tane. Hemen şöyle bölelim. Böldüm. 14 tane. Yine 7 tane çıkacak o zaman. 7 tane yeter mi? Güzel soru. Deneyip göreceğiz arkadaşlar. Şöyle yine buraya koyalım şundan. 1, 2. Buradan da zıplayalım. 3 tane zaten yetiyormuş. Hop hop. Tamam, kaç oldu? 2, 4 oldu. Bu 6 tane var. Başka cilalı andezit. Andezitten mi yapsak gibi katta? Andezitten yapalım ya. Yeter bence. Yetmezse bakacağız. Şöyle hemen yapalım. Hop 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 hop. Bence yetmeyecek. Yetebilir. Bakalım. 9 tane kaldı. 9 yetmez arkadaşlar. O zaman burayı da başka bir şeyle tamamlayalım. Dekor olsun. Kırık taşla da dekor verebiliriz. Tamam, kırık taş yapalım. Yine bir kaktüs. Hop zıpladım. Vallahi evin duvarını kaktüsle kapatıyorum. Tamam. Bence oldu. Şimdi bunun üstünü kapatabiliriz ama tuğla 64 tane. Tamam, tuğlala Allah düştük arkadaşlar ya. Arkadaşlar ben çok sakarım ya. Aynen sakar bebeğe benzemişim arkadaşlar. Sakar bebekle de video gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtin. Şöyle.
Hop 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 hop. Şöyle kapatalım arkadaşlar. Allah, çatı çok güzel olacak ya. Ben arkadaşlar küçükken çatı ustasıydım arkadaşlar. Herkes bilmez. Çok güzel çatı yapıyordum arkadaşlar. Ama emekli oldum arkadaşlar. Yaşlandım biliyor musunuz? Yani yaşım kaç? Yaşım benim arkadaşlar birdi ama yaş, Allah düştüm ya. Arkadaşlar galiba yalan söylediğim için düştüm. <laughs> Yaşlı değilim. Bir yaşında nasıl yaşlı olabiliyorum ki? O da bir şey. Şöyle koyalım, hemen çıkalım. Hop, burayı da böyle yapalım. Vallahi bu çatı işi çok zor arkadaşlar. Ben düşebiliyorum yani. Şöyle hop hop. Ön tarafı yaptık. Tamam. Şimdi kaç kat çıkacağım yani buna. Şöyle hop. Bu yan tarafları daha yapıyoruz. Şöyle zıplasam zaten oluyor. Hop. Yani zıplayıp da yapabiliyorum. Allah, düşmeyeyim düşmeyeyim. Tekrar çıkamam mı yoksa? Şöyle hop. Bir. Hop. Burası bitti. Şimdi buradan nasıl dönebilirim? Böyle dönemem. Şöyle koyup böyle dönebilirim. Aynen, dekor veriyorum eve. Şöyle koyalım. Düşmeyelim. Hop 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 hop. Şimdi bunun altına taş mı koysak ki? Allah Allah, bir kat daha çıkmamız lazım böyle. Onu da nasıl yapabilirim? En çok neyim var? Bence böyle çıkabilirim ya. Bir tane böyle koysam. Hop. Şöyle daha.